Oyun Cehennemi kanalına herkese selamlar. Bugün konumuz dört iki üç birin kontratağı olacak. Rakibim beni ilk maçta üç sıfır yendi. Sabah saatiydi, ben maça katılmadım, uyuyordum. üç sıfır yenmiş. Ben de bugün ikinci maç için ben maça katılmayacağım tarzı bir kadro koydum sahaya. Oyuncularımın yorulmasını istemiyorum. Zaten eğleneceğim hesabı. Bir sinyal verdim ona. O da bu sinyali yemiş. Yani attığım fake'i yedi. As oyuncularını, bazılarını, güçlü olanlarını kadro dışı bırakmış. Kanatlara şöyle zayıflık bırakmış. Bu arada buradaki dördün ikisi D M C olarak oynuyor. M C değil. Ee, yani orta sahası zayıf. Yani beyler, rakip attığım fake'i yedi. Şu an sadece rakibi yenmek kaldı. Bu benim gerçek gücüm değil. Sahaya fake oyuncularımı koydum. Ee, şu an hiç bozmadım. Dizilişim hazır. Maça bir dakika kala başlat yapacağım. Dizilişi yükle yapacağım. Sahaya çıkacağım. Sahaya çıkış formasyonum <clears throat> üç bir üç üç şeklinde olacak. Bunlar D L, D C, D R. Bir tane D M C koyacağım. Yan yana da üç tane M C koyacağım. A M L, A M L, S T olarak maça çıkacağım. Yani rakibimi aldattım, bir fake attım. Umarım maça gelmez ve bunun cezasını keserim. Ee, bu da güzel bir strateji, anı kalır bize. Maç saati geldiği zaman, yani şu an geldi sayılır. Maç başladığı zaman e, kayda gireceğim. Hızlıca sanırım e, gol attığım kısımları gösteririm size. E, bu da böyle bir video olacak. E, ma- maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet beyler, maç başladı. İlk kayda şöyle girdim. Kim rakip gelmemiş. Taktiğimse şöyle göstereyim hemen. Şuradan hızlıca dizilişimi göstereyim. Kanatlardan saldırıyorum. Ama karışık yaptım ben. Ortada sahada çünkü güçlüyüm. Şöyle hücum karışık karışık açık yüksek zor adam adama kapalı. Gördüğünüz gibi rakibim maça gelmedi. Attığım fake'i yedi. Yani her şey takım gücü değildir. Strateji de değildir ama çok şeydir diyelim. Bakalım rakibimizi yenebilecek miyiz? İlk maç üç sıfır. En az üç sıfır yaparak uzatmaları götürmem lazım maçı. Yani en kötü ihtimalle üç gol lazım bana diyelim. İlk maç üç sıfır dediğim gibi şu an dakika otuz yedi. Umutluyum ama atabilirim hemen. Hadi artık ilk yarı bir sıfır bitirin de umudumuz devam etsin yüksek bir şekilde. Ortada top kaybı yapıyorum ya.
Şöyle yapsam. Her iki kanata döneceğim şimdi. Çünkü kanatları zayıf. Ortada sağlam D M C'leri geçit vermedi ilk yarı. İkinci yarı bakalım neler olacak. üç tane gole ihtiyacım var. Evet. İlk golümüzü attık beyler. bir sıfır. Kanatlardan saldırmak dediğim gibi işe yaradı. Kanatlardan saldırmak yerine maça karışık başladım. Çünkü orta sahaya da üçlü M C koyduğum için orta sahaya da güvendim ama bu biraz işlemedi rakibin D M C'lerin güçlü olduğu için. Kanat oy oyununa geri dönmeye devam ettim ben de. Bakalım Bayraktar sekiz oynuyor. Güzel. Rakibim ilk yarı dinçti herhalde. Umarım kondisyonu düşer ve maç lehimize dönmeye başlar. Yani. Hadi bir tane daha atın da bir heyecan yaşayalım ya şöyle bir gole daha. Ama yeneceğime inanıyorum böyle ucu ucuna. Ve iki sıfır. Tsubasa. <laughs> Oralardan golü var, dikkat edin. <laughs> Sever oralardan atmayı. iki sıfır oldu beyler. İlk maç dediğim gibi üç sıfırdı. Hemen basalım hücumu. Bir gole daha ihtiyacım var. En azından berabere uzatmalara gitmesi için oyunun. Hadi be. Yeme şu offside'ı. Geç. Hadi yapabiliriz. Rakip offside taktiği mi açık ne? Hadi beyler bir gol daha. Kemal Kemal. Hadi lan. İşte bu be. Gökhan Kocakaya. Gökhan sana buradan selam olsun. Çok güzel goldü. Şu an uzatmalar garanti ve dört sıfır rakip var ya. <laughs> dört sıfır görsün gelsin, elendiğini görsün var ya. Ya beni düşman belleyecek bundan sonra ya da arkadaş ek-, ek-, olarak ekleyecek. Uzun bir süre hani güzelce arkadaş kalacağız kendisiyle. E, saygı duyarsa benim için güzel maçtı. Kendisini tebrik ederim. Ben bir strateji uyguladım, fake attım. Saygı duyarsa arkadaşımdır, kabulümdür. Böyle çok arkadaşlıklar edindiğim oldu yani yıllardır.
Yıllar önceden kalan arkadaşlarım var böyle sağlam maçlardan. Sürekli onlar beni destekler, ben onları desteklerim. Birbirimize forma göndeririz vesaire. Güzel şeyler bunlar. Şu an dört sıfır maçımız. Bari çok çok büyük hayal kırıklığı yaşayacak, çok şok olacak ama. <laughs> Ben bomboş kadro koydum çünkü oraya maça gelmeyeceğim. Hani zaten üç, üç sıfırdan çeviremem. Oyuncularım yorulmasın hesabı. Fake attım, o da fake'i yedi. Kemal, o beş bile attım. O da fake yediği için şu an kaybediyor. Yani her şey ne bileyim oyun gücü değil, oyuncuların gücü değil. Yani bu oyunu sevmemin tarafı zaten benim strateji üzerine olması. Yani bu tarz stratejilerde işe yaradığı zaman insan keyif alıyor oynamaktan. Futbolu da zaten seviyorum. Bu arada Fenerbahçeliyim. Ve maçımız bitti beş sıfır. Bu kadar ya, tertemiz. <laughs> Gelip skoru elen, kupadan elendiğini gördüğü zaman var ya <laughs> büyük şok yaşayacak. Kanalımda daima kaliteli ve faydalı içerikler üretmeyi planlıyorum. Abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ederim. Kalitesi her zaman yükselen içerikler üretmeye devam edeceğim. Kafanıza takılan soru ve görüşleriniz varsa bana yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.